Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum sevgili takipçilerim. Evet, bugün sizlerle jalapeno biber tarifi paylaşmak istedim. Mükemmel bir biber, çok da farklı, çok da güzel, çok lezzetli bir biber tarifi arkadaşlar. Hemen biberlerimizi güzelce yıkadığım, ayıkladığım malzemelerimizi de şöyle bir kenara aldım. Biber turşusunu yapmaya başlayalım sevgili arkadaşlarım diyorum. Bunun için 1 kilo biberim var. Biberlerimi şöyle saplarından ayıklıyorum. Minik minik doğruyorum arkadaşlar. Hepsini güzelce ince ince sizler istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ama ben bu biberin biliyorsunuz çekirdekleri çıkarılmıyor. O yüzden <clears throat> minik minik doğruyorum. Evet, bütün biberlerimi bu şekilde doğrayıp leğenime alıyorum. Bu arada sevgili takipçiler, sizler yıkadıktan sonra biberlerinizi doğrayıp yıkayabilirsiniz. Çok acı oluyor. İsterseniz birazcık da ovarsanız hafif bir acılığı gidiyor. Ama ben acı sevdiğim için arkadaşlar ovarak yani yıkayarak ovmadım. Bu şekilde kavanozlarıma direkt basıyorum. Önceden bütün bütün yıkadım, ayıkladım. Evet, biberlerimizi doğramaya devam edelim. Tüm biberlerimizi bu şekilde doğradıktan sonra, evet, tüm biberlerimizi doğradım arkadaşlar. Şimdi 3-4 tane biberim kaldı. Onları da doğrayalım. Dediğim gibi çok basit, çok pratik, az malzemeli, muhteşem bir jalapeno biber tarifi arkadaşlar. Evet, doğradık. Birkaç tane biberimiz kaldı. Onları da doğrayalım. Hemen şöyle bir ortalığı toplayalım. Evet, doğradık. Bitirdik. Ortalığı topladıktan sonra görüşmek üzere diyorum. Evet, şimdi arkadaşlar biberimizi leğene aldık. Yavaş yavaş kavanozlarımıza bırakalım arkadaşlar. Önce 3-4 diş sarımsağım var. Tuzumuzu şöyle bir yarım yemek kaşığı tuzumuzu alt kısmına bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra içerisine bir diş sarımsağı ince ince doğruyorum. Alt kısmına koyuyorum. Daha sonra da hemen üzerine biberlerimizi bırakıyorum. Bu arada ortasına da bir diş sarımsak bırakacağım arkadaşlar. Yine ortasına da bir sarımsağı doğruyorum. Evet, 1 kilodan 2 kavanoz turşum oldu. Şöyle güzel elimle bastırıyorum. Bastıra bastıra kavanozuma dolduruyorum.
Çocuk, kadın, yaşlı.
Daha sonra diğer kavanozumuzu da aynı şekilde. Şimdi üzerine de bir diş sarımsak bırakıyorum. Evet, şimdi iki kavanozumu da güzel bir şekilde doldurdum arkadaşlar. İçerisine yarım sirke, yani yarım çay bardağı sirke ikisinin de içerisine bırakıyorum. Yani sizler sirkeli seviyorsanız biraz daha fazla koyabilirsiniz. Sevmiyorsanız daha da az sirkeli yapabilirsiniz. Ama ben yarım kilo kavanoza yarım bardak pardon özür dilerim sirke bırakıyorum. Yarım kiloluk bu kavanozlarım. Onlara yarımşar kilo ya yarım çay bardağı sirke bıraktım. Yarım yemek kaşığı da tuz bıraktım. İçerisine de sarımsağını üzerine ve ortasına bıraktım. Şimdi arkadaşlar alabildiği kadar üzerine sıcak suyumu ilave ediyorum. Yani ne kadar sıcak su alırsa o kadar ilave ediyorum. Evet, sıcak suyumu da bıraktıktan sonra diğerine de aynı şekilde. Evet, kaynar suyumuzu, yani çok kaynamış su olacak arkadaşlar. Kaynar suyumuzu üzerlerine alabildiği kadar doldurdum. Şimdi kapaklarımı sıcak suda beklettim, kuruladım. Sıkı bir şekilde ağızlarını kapatıyorum sevgili takipçilerim. Dediğim gibi çok pratik, çok mükemmel bir biber. Nohut, kuru fasulye bütün yemeklerin yanında mükemmel oluyor. Sizler de çok severek bu turşuyu tüketeceğinize eminim. Ağzını güzelce sıkı bir şekilde iyice kapattım ve turşularımız kışa hazır arkadaşlar. 1 kilodan 2 kavanoz turşum oldu.